Konyalım aman yürü Konyalım yürü diye. Kaçık havası böyle kaçıklarla. Acaba öyle mi olur bilemem.
Evet arkadaşlar, Mümtaz Reis kanalına hoş geldiniz. Bugün Konyaspor Beşiktaş çok kritik bir maç bizim için.
Çok kritik çok.
Geçen hafta da ya ya merru dedik.
Ya devam ya havlu spor.
Aynen.
Arkadan bornoz.
Aynen. Valla skor tahmini falan söylemeyeceğim. Ya inşallah maçı alırız çünkü harbiden berabere bile kalsak gideceğiz yani.
Ya ya ya. Ay dili tutulmuş bunun. Ay,
Şampiyonluk zor gibi berabere kalırsak.
şimdiye kadar bu kuşlar böyle konuşmuyordu. Bunda <laughs> ayağa kalkınca Kral Aslan ümitleri kalmadı.
Mümtaz amca, Mümtaz amca, sen de geçen sene suratına asık bir şekilde izliyordun.
Ay ay ay. O eski çamlar bardak oldu evladım.
Doğru diyor bak ama.
Onlar geçmiş zaman. Bu şimdiki zaman.
Maziyi çabuk unuttum Mümtaz Reis.
Şimdiki zamana bakacaksın. Geçmiş zamana bakmayacaksın.
Kürşat, bir tane skor tahmini senden alalım. İçinden geçen.
Ay ay ay.
3-1 diyorum ben.
Skor tahmini de yapıyorlar artık.
3-1. Aynen, Beşiktaş 3 atacak.
Vallahi 3-1 atarsak yenersek bir maçta eksiğimiz var.
Hayır bu ya bu üç tane.
Onu da alırsak tekrar gireriz yarışa.
Hayır bu üç taneyi önden mi atacaksınız yoksa arkadan mı atacaksınız?
Atalım da nereden atarsak atalım.
Merak ediyorum nereden atacaksınız?
Nereden atarsak atalım.
Arkasında önünde görürsün şimdi Mümtaz amca.
Ay ay ay.
Bu arada arkadaşlar Allah rahmet eylesin Ahmet Çalık kardeşimizin bugün ölüm yıl dönümü galiba, değil mi?
Değerli futbol, artık Konya'da maçın başlaması için hazırız. İki takım oyuncuları
Evet Allah rahmet eylesin.
Mekanı cennet olsun inşallah. Bilenler bilir, Kürşat kardeşimle biz Başakşehir maçına gelmiştik.
Abdülkadir Bitigen
2-2 berabere kalmıştık.
E tabi ayağınız
Bugün yine bizimle.
topu oyunculara teslim etti.
kademsiz bir gittiniz adam.
İlk düdük gelmek üzere.
<laughs> Adam bilseydi sizi almazlardı içeriye.
O düdük çaldı ve maçı ev sahibi
Cengiz Han haline
Uğursuz bunlar
başladı. Keyifli
görmen lazım.
diye.
seyirler diliyoruz.
Ve maç başladı.
<laughs> Konyalım yürü. Amanın bu.
Rozier dönüyor kaleci Mert.
Bugün de yerseniz bu Konyalı'dan var ya.
Mert
Lan ne yapıyorsun Mert?
Ay bu girdi, ay girdi.
Ya ne yapıyorsun arkadaş, yemin ediyorum var ya.
<laughs> Abo.
Bizdeki şanssızlık var ya.
Ay hayatımda böyle şey görmedim.
Ya yazıklar olsun ya. Yazıklar olsun ya.
Allah'ım ya.
Yazıklar olsun ya.
<laughs> Ay ay ay.
Yazıklar olsun ya.
<laughs> Ay tutmayın beni, ben hayatımda böyle şey görmedim. Aman ben. <laughs> Ulan ben Konyalı'yı çağırdım.
Böyle.
Konyalım yürü. Yürü de yavrum yürü. Konyalım yürü.
kaçırdı.
Şimdi de buradan geçti. Konyalı'nın biri. <laughs>
Büyük bu sezon Spor Toto Süper Lig'de kendi kalesine en fazla gol atan takım Beşiktaş.
Kartal kuşunu ne hale getirdiler ya.
Değerli futbol severler.
Anam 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 adam.
Üçüncü kez bunu yaşadı siyah beyaz ekip.
Adam iki ayağını atıyor anlasan da.
Diouf koştu oraya.
Daha birinci dakika kol gibi gol yemiş herif hala ne diyor?
Redmond. Jose Hernandez.
Kartal kuşunun kalecisi iddia oynamış olabilir mi? Böyle bir gol yemez, ben hayatımda görmedim böyle gol yemek.
Ya baba sen şimdi 90 dakika bizle dalga mı geçeceksin Allah aşkına ya?
Geçeceğim tabii ya, Allah Allah.
Jetson Fernandez.
Böyle gol kim yerse geçerim.
Vallahi bütün moralim bozuldu.
O az önce yerde kaldı.
Bütün harbiden şevkim kaçtı ya.
<laughs> Ay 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 ay.
Talha.
Ama şimdi Mert'in de üstüne gitmeye gerek yok.
Tabii.
Talihsizlik harbi olabiliyor.
Tabii canım, hiç kimse yok.
Savunma arkasına kaleci çıktı kalesine Erhan.
Birkaç tane daha yiyebilir. <laughs> Böyle birkaç gol daha yiyebilir.
İnsanın başına her şey gelebiliyor.
Serbest. Tabii.
Geçen gün ben mesela halı sahada kendi kaleme attım.
Taç Beşiktaş'ın.
En kritik maç.
Tabii. Oo, çok güzel.
Ben sattım maçı. Ciddi oluyor yani.
Oo, çok güzel canım, tereyağlı.
Telafi ederiz inşallah. Edemezsek de canı sağ olsun. Ne yapalım anasını ya.
Ay ay ay.
Ne yapalım? Bırakalım mı takımı yani?
Neler söylüyorsun? Baba gelin Cimbom'a.
Masuaku.
Hayatta. Hayatta.
Cimbom'a gel. Sen döneksin.
Bak yemin ediyorum ölsem, bak ölsem takımı değiştirmem.
Senin takımın Cimbom zaten yavşak.
Bak
Wellington.
Senin takımın Cimbom.
alakası yok.
Ulan amına.
Alakası yok.
Bütün o Galatasaraylı formalarını
Pasları yapıyor Beşiktaş.
Ya ben 14 yaşında yayınla zaten ben yayınladım hepsini.
yayınlayacağım. Bütün yayınlayacağım ama. O Galatasaray üstündeki formaları yayınlayacağım.
Ya benim kimseden çekincem yok. Ben 14 yaşında kendi seçimi yaptım.
Aa.
Ölene kadar Beşiktaşlıyım. Bak küme düşse de.
Yürü ulan ya.
Bıraktı
Küme düşsün yine Beşiktaşlıyım. Yemin ediyorum bak.
Döneklerle işim yok benim ulan.
Ben Galatasaray'a tabii ki de eski takımdan dolayı
Kafalayan top bir kez daha kaydı dokunuyor. Muhammed sırtı dönük saklamak istedi.
Ay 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 ay.
senin tuttuğun takımdan dolayı saygı duyuyorum.
Josef de Souza topu kazandı.
Ben dönekleri sevmem.
Sempatim var. Ama Beşiktaşlıyım ben baba.
Taklacı güvercinlerle dönekleri hiç sevmem.
Masuaku.
Valla şu anda daha demin hissettiğimi söylemedim.
Tayyip Talha.
İçime biraz geldi, bir şeyler söyleyeyim.
Ay ay.
2-1 diyorum ben, alacağız bu maçı.
Hala.
Alacağız. Daha dakika 5 baba, Allah aşkına dalga
Abo.
Yerden
geçiyorsun. Dur
Peki
Muleka'ya Muleka
bakalım ya.
iki gol daha yersen ne olacak?
çizgi üzerinde çıkarttı topu ayağından.
Yemeyiz. Yersek de canımız sağ olsun. Ne yapalım?
Masuaku Atay'ın yönünü değiştirdi, diagonal bir topla.
<laughs> İlk defa duydum bunları.
Redmond indirdi yere.
Canımız sağ olsun ha. Ulan istifa diye bağırıyordunuz daha önce
Wellington biraz arkasında kaldı.
O ayrı.
ulan.
O ayrı. Zaten istifa.
<laughs>
Tekrar Redmond.
Şenol Güneş demiyorum. Yönetim istifa edecek zaten.
Ay ay başkan ha.
Rozier Redmond.
Harbiden geçen sene burada ağlıyordun.
O eski o.
Ağlıyordun. Eski mi eski.
O eski o. Bitti
Nereden?
Geçen sene hüngür hüngür
gitti.
Tayyip Talha.
ağlıyordun burada.
Eskiye rağmet olsa bit pazarına nur yağar. <laughs>
Beşiktaş'ın
Nereden?
Allah'ın kuşları o eskiden de o.
ettiği son iki Süper Lig maçını kazandı.
Üşüttü aslan. Bademcikleri şişmişti. Bu sene iyileşti.
Daha bir dakika dur, bir dakika dur şimdi ya. Dur
Ne
Duvar pası verdi
vallahi
demek dur ulan?
Masuaku'ya.
sinirim bozuk, dur bir ya.
Ya atlayıverdiler işte.
Taç kullanacak o bölgeden siyah beyazlılar.
<laughs>
On savunma arkasına koşu yaptı ona doğru. Gedson Fernandes.
Offside yok lan.
Gedson Fernandes dışarı vurdu.
Ayağım
Ay ay ay
Sonrasında bayrakta
yemin ederim var ya.
ay ay Gedson'a al al tepesinde kullan.
kalkıyor. Müthiş bir koşu yaptı savunma
Offside yok, offside.
Offside varmış zaten ya.
Ne offside mi offside bu golü atacağım.
arkasına Gedson Fernandes. Kontrol etti. Sevdiği toplardan bir tanesi. Muleka sıyrıldı. Ortayı yaptı.
Gol.
Cenk'i geçti. Redmond direkten dışarıya.
Rex astı.
Beraberliğe yaklaştı Beşiktaş.
Neyse gel.
Red kardeşi atamadı. Gedson Fernandes sana söyleyeyim.
Rozier yerden gönderdi. Joseph yerde kalıyor.
Hocam verdi.
Faul. Cenk vurdu, üstten dışarıya gitti.
<laughs> Olacağına bak biliyorum ben işi.
Cenk Tosun.
Tabii canım.
Sıyırmış, yemin ediyorum
5 gol,
Sıyırmış var
sıyırmış.
1 asisti var.
ya harbiden.
Vallahi sıyırmış.
90'a.
İçerisi orta.
Şimdi sana soruyorum.
Yine ön direğe doğru Muleka'nın hamlesi.
Bu maçı kazanamazsınız. Havluyu atmış olur musunuz olmaz mısınız?
Top dışarıda, taç.
Bir soruya bakayım cevap ver.
Beşiktaş'ın
Kazanacağız ama baba.
Kazanamazsan ne olacak? Havlu mu?
Ama kazanacağız.
Bir duyayım ama bir duyayım. Bu Konya kazanırsa bu maçı.
Ya kazanacağız maçı ya, Allah Allah.
Allah Allah. Elinden mi koydun kazanmayı ya?
sıyrıldı Redmond. Ortayı yaptı. İstediği noktaya değil.
Kazanamazsan ne olacak?
Diouf.
Havlu atıyor musun atmıyor musun?
Muhammed.
Onu duyayım.
Ya baba maç bitsin konuşalım.
Topu gönderdiği yerde takım arkadaşı yok.
Ben de onu diyeyim sana o zaman.
Rozier.
Maç bitsin konuşuruz.
Ay kazanamazsan havlu oluyor mu olmuyor mu? Onu öğreneyim ya.
Ya maç bitince konuşuruz diyorum ya.
Kaleci Mert.
Allah Allah. Maç bittikten sonra herkes konuş. Şimdi konuşacaksın.
Ya yeneceğiz diyorum, daha ne diyeyim sana, yeneceğiz, Allah Allah.
Ben de yenemeyeceksiniz diyorum.
Muleka'ya doğru Muleka.
Bu futboldan yenemezsiniz.
Yürü.
Dengesini kaybetti Ahmet Oğuz, aldı topu ayağına Muleka. Cenk'i yerde
Ya Muleka ne yapıyorsun ya?
Nereye atıyorsun ya?
Ne yapıyorsun ya?
İyi bir pas verip Redmond. Yine karşılayan Ahmet Oğuz. Yine gitti üzerine. Redmond yerden vurmayı tercih etti.
Amına koyayım, bir tanesi de girsin artık be.
İsabetli vuramıyor.
Duran topta yarattığı tehlike Calvo'dan önce son anda dokundu Wellington.
Baba uyuyor mu be?
Yok.
Uyuyorsun lan, nerede uyumuyorsun be? Yo diyor bir de ya.
Guilherme.
Uykusu gelmiş adam.
Zümer Bytyqi izin vermedi
<laughs>
Ne yapayım oğlum?
Wellington.
Ha yo diyor bir de. Hayır tamam uyuyorsun da uyuyorum da dalmışım da.
Ya maça baksana ne yapayım?
Bruno Paz.
Hava soğuk mu? Yok.
Uyutuyor bu maç beni.
Guilherme topla çıktı. Jetson şimdi Rozier katıldı hücuma. Valentin Rozier ceza sahasında. Rozier düzeltti. Rozier şimdi çevirmek
Ya Allah
Ya Rozier yapma gözünü seveyim,
istiyordu, önü kapandı.
öldürdüm.
oraya kadar getirdin topu.
Jetson Fernandez. Hacı Ahmetoviç müthiş bir top attı Zümer Bytyqi'nin önüne. Bytyqi kurtardı. Bytyqi gitti. Vurdu, dışarı attı.
Aferin ona, bu tarafa vurdun öyle.
Zümer Bytyqi.
O da kaybetti. %100 golü kaçırdı.
Müthiş bir deparla koştu, o topu aldı. Wellington'un önünde karşı karşıya kaldı.
%100 golü kaçırdı.
Bir tane geldi baba Allah aşkına, ne yaptı Konya?
Zümer Bytyqi dışarı vurdu topu. İşte yeniden
Ya bir tane iki
Bir kere geldi,
izliyoruz.
tane %100 gol.
Bytyqi Mert'le karşı
bir kere de gelsin ya.
Ya bir kere iki kere gol %100 golü kaçırdı işte.
karşıya. Ayağının içi bitireceği düşündü. Spor ve ilk yarı bitti değerli izleyenler.
Evet ilk yarı Konyaspor 0 Beşiktaş. Pardon tam tersi. Konyaspor 1 Beşiktaş 0.
Dili mi sürçtü?
Arabanko Konyaspor 1, Beşiktaş
Evladımın dili sürçtü. Ne yaptın?
Yani talihsiz bir gol.
0.
Gönlü istiyor da gönül istemeyle olmuyor.
İlk yarının sonucu
Yo ben hala bu maçı alacağımızı düşünüyorum ya. Yemin ediyorum bak.
57.
İçimden geçen o.
saniyede geldi.
2-1 diyorum ben. Ne diyorsun? Döner mi bu maç?
Şimdi sözü merkeze Güntekin Onay'a ve yorumcularımıza bırakıyoruz.
Maç döneceğini düşünüyorum ama bir oyuncu değişikliği kesin olması lazım.
Bana bak döner de Bursa'nın döneri meşhur ha. İskender döneri var Bursa'da, gidersiniz yersiniz.
Yine Muleka dokunuyor. Jet
Hadi lan hadi vur. Vur. Allah kahretsin ya. Allah kahretsin ya.
Masuaku.
Evet arkadaşlar ikinci yarı başladı. Tam kamerayı koydum. Yine %100 bir gol kaçırdık.
Ahmet Tekin mücadelenin içinde.
%100'e yakın yani.
Redmond Ahmet boş bölgeye doğru taşıdı Redmond.
<laughs> Redmond, Redmond.
Yine gitti Ahmet'in üzerine, Redmond girdi içeriye. Redmond sürükleniyor.
Ya Redmond senin ben Allah belanı vermesin senin ya Redmond.
İki oyuncu çıktı karşısına, geçmiyor kalabalığın içinden.
Ya çıkar şunu N'Koudou yağlı ya.
Sait.
Dele Alli yağlı ya.
Ben daha iyi oynarım lan ondan.
Ya ben Fenerbahçe maçına gittim.
Masuaku.
Önümde o koşturuyordu bu, yemin ediyorum benim popom bundan daha küçük ya. Öyle bir kalça var bunda, koşturamıyor.
Bir kez daha Saiz.
Ya şu Muleka'yı da çıkart Allah rızası
Muleka önüne yüzünü
Yok
için ya.
rakibine.
adamı ya, onu çıkar.
Al, Dele Alli'yi alsın ya.
Bytyqi.
Manyak herif,
Bytyqi'nin bulunduğu bölgeye
Sabahtan beri 10 tane top öldürdü ya.
onların yerine adamı mı var alacak?
güzel bir top attı.
Salak.
Zümer Bytyqi. Diouf içeride tek başına.
Bak bunun yüzünden gol yersek harbiden söverim ya.
Bytyqi çevirdi. Diouf kontrol. Döndü. Diouf vuruyor son anda Saiz. Bruno Paz.
Ne oluyor öyle yapıyorsun da ne oluyor baba Allah aşkına?
Onun pası Guilherme.
Yapıyorum.
Bir ortada içeriye doğru.
Kiko, aha koydu.
Bir kafa üstten dışarı.
<laughs> Ay gollere bak nasıl kaçıyor.
Dengeli bir vuruş yapamadı. Jetson Fernandez havalandırdı ceza sahası
Ya Bruno
Siktir yaşa.
içinde.
Gedson niye şut atmıyorsun?
<laughs>
Niye? Niye?
Out'a çıkıyor top.
Niye şut atmıyorsun ya?
Jetson, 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 jet olmuş jet. Ay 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 ay.
Sinirlendim ya.
Bytyqi geliyor. Vuruyor, direkten dışarıya gitti.
Allah direkte vallahi patladı.
Zümer Bytyqi sert vurdu topa.
Ana o kadar olacak başıma.
Nkoudou, Jetson Fernandez nefis pas.
Gol! Gol işte bu be! Gol be!
1-1 biter dedim, inanmadın bana sen.
Cenk Tosun.
Köşeyi vurdu Muleka.
Tabii atacak.
Yeter lan artık be.
Cenk Tosun
Yeter artık be.
Sonlara doğru Beşiktaş bir gol daha atar dedim.
Beşiktaş'a beraberliği getiriyor.
Ve 1-1 biter dedim bu maç.
Süper Lig kariyerinde en fazla gol attığı takımlardan bir
Bu maç 1-1 beraberlik kokuyor.
Of,
Dedim mi demedim
tanesi Konyaspor.
gözlerimden ben ne zaman böyle
mi?
Yine Konyaspor filelerini
sevinç yapsam gözlerimden yıldız dönüyor.
1-1
İkinci
havalandırıyor Cenk.
bitecek.
golü atıyoruz.
1-1 biter bu maç. Biter bu maç.
Tosun Paşa, Konya'ya Kosun Paşa.
Yeniden
Ya hadi ya anca gidersiniz ya.
Ya.
Size yeter 1-1. Ben.
Bizde bitiricilik yok arkadaşlar. Kötü oynamıyoruz.
Ya 1-1 biter diyorum size.
Guilherme vurdu kafayı.
Kabiliyet yok ya. Şu Muleka'yı oynatmam ben ya.
Bruno Paz.
Çok enteresan bir rüya gördüm ya. Çok acayip bir şey ya.
Nefis çıktı o kalabalığın içinden.
Ben hiç böyle bir rüya görmedim.
Pası da verdi Bytyqi'nin önüne doğru.
Kızı Aysun.
Rosier.
Hayır olsun diyelim.
Tayyip Talha.
Vallahi hayra, Allah hayra çıkarsın ama helikopter bir yerde helikoptere binmişiz gidiyoruz, bir yerde çatışma var, savaş var.
Bruno Paz.
Bizim helikopter düşüyor.
He.
Adil topa yakın.
Böyle yan yatıyor helikopter.
Gedson Fernandes.
Ama hiçbir şey olmadan helikopterin içinden çıkıyoruz.
Topsuz alanda yerde kalıp hakeme döndü. Yeniden Muriç'e. Yanında Diouf. Bıraktı ona. Diouf gördü arkadaşlarını. İçeriye doğru.
Adamsın be.
Tayfur dokunuyor.
Adı kim o Tayfur?
Zümer Bytyqi vurdu.
Helal lan Tayfur.
Tayfur'dan döndü.
Eli kapalı, eli kapalı, oyna, oyna.
Elle oynama iddiası var Konyasporlu oyuncuların.
Helal lan Tayfur.
Tayfur Bingöl.
Koş lan. Koş.
Beşiktaş.
Yalnız çok gol pozisyonu veriyor Beşiktaş.
Ya artık risk
Yüklendikçe veriyor.
N'Koudou boş bölgeye açtı topu.
aldı, risk aldı.
Arkaya açtı
Ya
Bir kez daha
lale gibi.
yeneceğiz ya yenileceğiz.
müdahale yerden. Muleka.
Ya şu Muleka'yı alacağım mı artık Şenol Güneş?
Taç ev sahibinin.
Şu Muleka'yı alacağım mı?
İki teknik adam da kenarda, en az
Dakika 85 oldu, ölmüş adam.
Var mı la yerine koyacak adam?
Muleka'lar bu bölümde efor sarf
Delali'yi alsın ya.
Ya Delali bir şey bitmiş, Delali'ye koymaz artık.
ediyorlar.
Delali'yi kesmiş artık, bitmiş Delali.
Ahmet Oğuz.
Delali gönderiyor, alır mı?
N'Koudou'nun ortası. Gedson Fernandes önünde buldu.
Vur artık.
Gedson Fernandes isabetli vuramıyor.
Ya Allah'ım ya Rabbil Alemin ya.
Beşiktaşlı oyuncuların bu kez elle oynama iddiası var. İşte pozisyon. Abdülkadir Bitigen'in yanında Beşiktaşlı oyuncular.
Vallahi el var. Vallahi el var, billahi el var. Ben sana söyleyeyim, penaltı bu. Bak iyi izle. %100 penaltı. Bak böyle %100 penaltı.
El var Mümtaz abi değil mi?
%100.
Aynen.
Farklı açılardan pozisyon ekranlara geliyor.
Vara gider bu. Vardan da penaltı verir. Vara gider, vardan penaltı verir.
Kale vuruşunun kullanılmasını istedi hakem.
Allah sizin belanızı versin.
Calvo.
Başka hiçbir şey söylemiyorum. Vallahi bak yazık yazık.
Hacı Ahmetoviç.
Yazık.
Çok enteresan.
Adil.
Allah sizin bildiği gibi yapsın.
Hacı Ahmetoviç'ten pas.
Bildiği gibi yapsın.
Soner bıraktı.
Çok enteresan, çok.
Allah sizi
Guilherme ile geliyor Konyaspor.
Vallahi çok enteresan.
bildiği gibi yapsın.
Guilherme.
Başka bir şey söylemiyorum.
Bana göre penaltı.
Zümer Bytyqi kazandırdı oyuna. Rozier'den kontrol. Bıraktı Tayfur'un önüne. Tayfur Bingöl çevirdi. Muleka bıraktı. N'Koudou vuramadı. Muleka şut deniyor. Son anda savunma. Sonrasında kaleci Erhan. Beşiktaş gole çok yaklaştı bir kez daha.
Allah kahretsin ya. Allah kahretsin. İzin ver
Erhan Kudu'ya bıraktı bu
Oğlum
şut atamıyor şut.
topu Muleka.
tansiyonun yükselecek ya.
Sonrasında ikinci şansı buldu ama
Tansiyon
Ya bir
Calvo
olacağız ya.
dakika bir dakika baba ya.
siper etti vücudunu.
Dur dur.
Tansiyon olacak.
Tamam.
Allah Allah.
Diouf takip etti.
Aa,
Ceza sahasında Diouf vuruyor, top yanlarda kaldı.
tansiyonun çıkacak ya. Yapma oğlum.
Nefes alacak vakit yok Konya.
Allah Allah. Bir puan aldım. Fena mı işledi? Güzel.
Maçın geri kalan bölümünde en az 4 dakika maçın sonuna eklenen süre.
Muleka oyunda. 4 dakika mı? Allah belalarını versin baba bunların ya.
Soner.
Ya bela okuma be.
İlk yarı 3 dakika veriyor, ikinci yarı 4 dakika veriyor ya.
Aa, ikide bir de. Bela okuma.
Penaltıyı vermiyor.
Manyak.
E ne manyak?
Yüksek top.
Bela okuma.
Aa, olan Olan bu, ne yapayım? Allah kahretsin diyorum o zaman ya.
Aa.
Kevin N'Koudou ortayı yaptı.
Ben gol olursa var ya.
Muleka, Tayfur bıraktı.
Allah Allah, at at golü.
Josef
Gol! Gol işte bu be!
Dur be ay.
Gol be!
Josef de Souza.
Gol gol gol! Budur be!
Baba.
İşte budur be!
Bedavadan başladık.
3-1 demiş.
İşte budur be! Yemin ediyorum var ya, uzun zamandan beri böyle işte hak ettiğimizi almayı
90+5'te sahneye çıktı Josef de Souza.
Ay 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 be.
harbiden özlemişim, özlemişim.
Ne diyorsun?
Kuşların haline bak.
Özlemişim.
Acınacak haldeler, acınacak.
Oh be!
Niye acınacak haldeyiz?
Oh be Allah'ım!
Allah'ım yarabbim ya.
90+5'te öne
Allah'ım!
Hayır, neler
geçiyor Josef de
Bu
acınacak halde?
Souza.
göbeği öperim.
Acınacak halde bu kuşlar.
Neden?
Bunu öperim, bu göbeği.
Vah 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 vah.
Müthiş bir tempo ikinci yarıda.
3-1'di Mümtaz amca, 3-1'di
Oh
Ya bırak bu
ne?
be! Oh be!
işleri ya abi ya.
Gedson Fernandes bunun
Niye bırakmıştı 3-1'di?
Bırak bu işleri ya.
çabası.
Adam
Penaltıyı da verdi
Topu kazandı Gedson
kaç tane?
3-1.
Fernandes.
10 tane gol pozisyonu verdiniz adama.
Delali kurtaramadı.
Ulan var ya.
N'Koudou.
Gel gel gel.
Ay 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 Allah'ın kuşları.
Sonra saldırının iyilerinden N'Koudou.
Oo.
Ya <clears throat> sanki
Muleka, Tayfur
İşte bu.
ya alsan
bıraktı.
Gel gel otur, kaçma kaçma gel.
Josef.
ne olacak ulan salak?
Otur kaçma kaçma otur.
Mümtaz amca.
Şampiyon mu olacaksın yani?
Otur tamam, bir dakika.
Ya
Olacağız tabii.
Salaklar.
Olacağız, geliyoruz.
Bak hareket bak. Bak bir el hareketi yapalım şimdi size
Geliyoruz. Sakin. Sakin.
Saniyede 1-0
bak.
Bak bu gol bütün Türk Futbol Federasyonu hakemlerine hepsine gelsin.
geriye düştüğü maçta. 90+5'te öne geçiyor.
Ay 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 ay.
Hepsine gelsin. Yemin
kazandık, yendik
Ya
ediyorum var ya
ne yendik?
gene son
kendime geldim.
Josef bu
saniye
Halı saha turnuvası umurumda bile değil.
sezon Beşiktaş'ın Süper Lig'de deplasmanda attığı en geç golü attı.
Ya bak dünyada uzun zamandan beri böyle mutlu bile olmuyorum. Yemin ediyorum ya.
Maçın başı tek maçta
maç çok
Beşiktaş 2, Konyaspor 1.
kazanan Beşiktaş.
Geri iniyoruz.
al ya.
Josef de
Beleşten
Söz sende.
Souza 3
kazandın.
Ben ne dedim? 2-1 alacağız dedim.
puanı getirdi Beşiktaş'a.
Yemin ediyorum hissettim. Son dakikaya kadar alacağız dedim.
Ya o adam, sen dua et ki adamlar kabiliyetsiz.
3-1'di.
Bak Konya kabiliyet vallahi bak en az bak.
Ne kabiliyetsiz baba, tek kale oynadık. Tek kale oynadık, tek kale.
Ya bırak şu palavro.
Tek kale oynadık.
Bak oyuncu bak.
Penaltımızı vermediler.
Ya o ayrı konu, o ayrı konu ama en az 4 tane gol kaçırdı.
Ligini 15 Ekim'de almıştı.
%100 Konya. %100. Senin gibi bir takım Konya'yı 10 tane gol pozisyonuna sokuyor.
Kendi evinde Beşiktaş'a kaybetti. Beşiktaş'ta
Ya babacım ya baba hala neredesin?
Ben bilmem.
Hala neyle neyi arıyorsun?
Ya ben tabii.
Gözünü seveyim ya. Almışız en zor deplasmanlardan biri Konya deplasmanı, yendik.
Arayacağım tabii. Ya bırak gol.
Arkadaşlar videolarımızı beğeniyorsanız lütfen like atmayı, kanala abone olmayı, bizi destek vermeyi unutmayın. Beşiktaş bugün gerçekten hak etti ve kazandı diyorum.
<laughs> Ay güleyim ona, kahkaha atayım bak.